Ee, evet böyle habersiz geldim ama beni kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Süreyya.
Yani medeniyeti elden bırakmamak lazım. Evet, seni dinliyorum.
Süreyya özür dilerim senden.
Pardon, ne için özür diliyorsun? Herkesin içinde beni düşürdüğün durumdan dolayı mı yoksa başkasına hoşlanırken benimle nişanlandığın için mi?
Evet Süreyya çok haklısın. Ama gerçekten kafam çok karıştı. Yani ama ben Suzan'dan çok etkilendim Süreyya.
Biliyorum kafanın karıştığını. Yani biz yeniden başlarken bunları konuşmuştuk zaten. Ama yani bu hamilelik meselesi bana bayağı bir sürpriz oldu.
Bana da sürpriz oldu Süreyya. Eğer Akif söylemeseydi düşünsene kim bilir ne zaman öğrenecektik. Belki de iş işten geçtikten sonra.
Neyse ki bu yanlıştan da dönmüş olduk, değil mi?
Ama fazla acımasızsın.
Senin şu anda beni eleştirmeye hakkın var mı?
Haklısın, yok.
Baba oluyorsun ha?
Evet Süreyya, baba oluyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani içim içime sığmıyor Süreyya.
Belli oluyor. <laughs> Bayağı mutlusun.
Affettin beni değil mi? Yani aramızda bir sorun yok değil mi Süreyya? Ha çünkü bugün işe gelmeyince sen...
İşten ayrıldığımı düşündün.
Yani...
Yani işte aslında bu mümkün değil. Benim bu işe ihtiyacım var Yaman. Çalışmak zorundayım. Ee, yani profesyonelce bunu devam ettirebiliriz, değil mi?
Tabii ki Süreyya, tabii ki devam ettiririz.
Ya ama yani bu yaşadıklarımdan dolayı yıpranma payı olarak bir terfiyi hak ettiğimi düşünüyorum.
Oo, nasıl bir terfi?
Kulüp müdürlüğü hoş olabilirdi.
Kabul.
Ne? Anlaştık.
Anlaştık müdüre hanım.
Hı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.